Bir ülkenin dini kaderi tek bir toplantıda değişebilir mi? 664 yılında İngiltere'nin kuzeyinde bulunan Whitby Manastırı'nda tarihi bir buluşma gerçekleşti. Whitby Synodu. O dönemde İngiltere'de iki farklı Hristiyanlık anlayışı hakimdi. Kelt gelenekleriyle şekillenen İrlanda Hristiyanlığı ve Roma Katolikliği. En büyük tartışma, Paskalya'nın ne zaman kutlanacağı ve rahiplerin saç tıraşı gibi detaylar üzerindeydi. Sinod'un başkanı Kral Oswiu iki tarafı dikkatle dinledi. Roma tarafı, Aziz Petrus'un otoritesini ve gökteki cennetin anahtarlarını temsil ettiğini savundu. Keltler ise kendi geleneklerinin köklülüğünü ve kutsal kabul edilen uygulamalarını öne sürdü. Sonunda Kral Oswiu, Roma uygulamalarının benimsenmesine karar verdi. Bu karar, İngiltere'nin dini birliğini sağlamakla kalmadı, aynı zamanda ülkenin Avrupa Hristiyanlığı ile entegrasyonunu da hızlandırdı. Whitby Sinodu, sadece dini uygulamaları belirlemekle kalmadı, İngiltere'nin kültürel ve politik geleceğine de yön verdi. Bu gizemli toplantı, İngiltere'nin kimliğini şekillendiren en kritik anlardan biri olarak tarihe geçti ve sonraki yüzyıllarda bölgenin dini yapısını derinden etkiledi.